Süper Lig'de geride kalan 5 haftada Galatasaray'ın gizli kahramanlarından biri Roland Sallai oldu. Macar futbolcu, Eyüpspor galibiyetinin ardından sosyal medyada sevinç paylaşımı yaparken, herkes elinden gelenin en iyisini yaptı ve o birlik farkı yarattı. Bu takımla gurur duyuyorum, ifadelerini kullanmıştı. Görünmez Kahraman Spor'un kanalında konuşan Galatasaray efsanesi Hasan Şaş ise, sezon başından bugüne kadar 5 maçta 3 tane Galatasaraylı oyuncu say deseniz, bir numaraya Sallai'yi yazarım. Sallai sezon başından beri Galatasaray'ın en iyi oyuncusu. Görünmez kahraman vardı bizde, Ergün Penbe. Hiç kimse bilmezdi ne oynadığını. Sallai maç 1-0 iken, Galatasaray kontra yerken, sağ kanattan sola gelip atak kesti. Bunlar çok önemli. Yani biz hep resme bakarız. O Icardi ne attı be? Leroy Sané ne çalımladı be? Futbolda sadece bunlar yok. Kademeye gireni de söylememiz lazım, ikili mücadeleyi kazananı da söylememiz lazım, iyi defans yapan oyuncuyu da söylememiz lazım. Futbol sadece şovdan ibaret değil ifadelerini kullandı. ABD, ÜLKERİMİ kesebilir. Galatasaray, Monaco'ya 37 milyon euro ödeyerek Singo'yu kadrosuna katmıştı. Ancak fildişi sahilli futbolcu, Roland Sallai'nin inanılmaz performansı sebebiyle kendisini bir türlü ilk 11'e atamadı. Sallai böyle devam ederse, Singo stoperde Abdülkerim Bardakçı'yı kesebilir. Çünkü bugün itibarıyla Sallai'nin yeri garanti gözüküyor.